Deriyi kestim. Deriyi kaldırıyorsunuz. Ardından makasın alt ucunu, sivri ucu içine giriyor. Kumaş keser gibi arkadan öne doğru.
Kurbağa kesin.
Evet, kurbağayı keseceğiz.
Aynı oyun
Evet. Şimdi ardından çapraz
Ela ben kesebilirim.
keseceğiz. Ardından öteki tarafa.
Kızların daha iyi yapması lazım.
Evet. Şimdi şu kısmı da biraz açarsak iğnelememiz daha rahat olur ve net hayvanın iç kısımlarını görebilirsiniz. Aşağıya doğru hafif.
Bak görüyorum.
Evet. Şimdi bunları açıp şöyle yapalım.
Kapıyı ne vereyim?
İğneleyeceğiz.
O Türkiye haritası gibi oldu. Kaç bölgeye ayrıldı?
İğnele. Ardından bir dakika. İğnele. Heh. Şimdi şu kısım çektik, iğnele.
Ve
Şurada var.
Yine
Şurayı biraz.
çarşaf gibi açacaksın zaten. Şimdi derinin altında bağ dokusu neye bağlıyor? Kas tabakasına. Şu an sadece deriyi açtık. Alt kısımlarda istersen şu kısımlarda çekilip açılabilir.
tamam.
Evet. Şurayı da açalım. Bağ dokusunu çektim, açtım. Şimdi iş bitmedi. Aynı işlem bir daha yapılacak. Bu defa kasları keseceğiz. Kestik. Ardından iç organları ortadan biçmeden, bakın makası taktım.
Kumaş keser gibi kes.
Kumaş keser gibi, yalnız makası yukarı doğru kaldırarak kesiyorum. Dikkat ediyorsanız. Göğüs bölgesine geldiği zaman şurada sert bir göğüs kemiği var. Bu kemiği kesmekte zorlanabilirsiniz. Yapacağınız işlem makasın ucu yine yukarıya doğru iki elle birbirine destek vermek suretiyle yukarı doğru göğüs kemiğini kesmek.
Kesildi.
Göğüs kemiği de gitti.
Iplikçi hangisi hocam?
Ardından diye ses çıktı. Ardından hayvanın kalbi halen daha atıyor. Evet, şöyle yapalım. Yana doğru yeniden
Var mı ya değil.
Aynı işlemi yana doğru yeniden aynı işlemi yapacağız.
YouTube'a ver lan bunu.
Öyle yapacağım ama.
Şimdi bundan sonra yapılacak işlem yine şöyle yapalım.
İşkence. Kemikleri
Makasla kaldırıp takılan yeri
Hocam bu iş insan kesmeden zor hocam bu kurbağa kesmek.
yukarıdan kesiyorsunuz. Yine iğneyle.
İğneliyor mu? İğne, iğne.
Yine
Yine bitti ya.
şöyle kestirmeyle bir tane. Tamam.
Var hocam burada ya.
Atıyor şu an kalbi.
Elime at.
Hayır.
Hocam kalbi nerede bu?
Bak atıyor görmüyor musun?
Atıyor ölmez.
Ölmedi.
Ölmedi kol.
Bayıldı.
Kolay kolay olmuyor. Şimdi lam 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 yok mu?
Kurbalar. Ne yapıyordun?
Sonra.
Yok.
Artistik hareketler sonra.
Şimdi
Evet, şimdi kanı incelemek için
Söyleme.
hayvanın kanı burada. Lameli kapatacağız. Şöyle alttan. Lugol ver.
Şey gibi oldu.
Neyse.
Bıçak. Makas.
Kurbağamızı kapatalım, yanından damlatırsın. Evet. Şimdi bunu da
Öyle şuraya.
Değil mi? Ne güzel.
Dursun sen de yaparsın abi o işte.
Bana hala.
He?
Hayır.
Hayır.